Şimdi ben üye kaydetmem istiyorum. İşte üye bilgileri güncellenecek, kaydedecek. Şimdi home controller'ım benim işte ana sayfa girişi için, işte kategorilerimi çekmek için, login giriş kısmı için bunları home'da yapmam mantıklı, güven çıkış. Bunun herhangi bir üyeleri tamamen ilgilendiren özel bir durum değil bu, değil mi? Sayfa yani sistemi ilgilendiren durum, login giriş, güvenli çıkış. Doğru değil mi? Kategorileri çekmek. Okey. Şimdi ama üyelerle ilgili işler yapacağız. Kaydetmek, silmek falan filan. Şimdi ben sadece üye giriş kısmını yapacağım. Diğerlerini siz halledeceksiniz zaten. Sağ tuş. Nasıl yapıyorduk abi? Add. Bakın şimdi controller diyorum. Empty demiyorum. Ne diyoruz şimdi? Dolu controller. Yani view'leri her şeyi çak gitsin. Ama tabii o şap kendine göre yapıyordu da sonra araya girip hep biz ne yapıyorduk? Okulda yaptık ya abi. Düzenleme yapmam lazım. Geliyorum. Bunu seçtikten sonra boş controller değil. Add dedim. Bana sordu. Kardeş, hangi modelin CRUD sayfalarını oluşturayım diyor işte. Create, edit. Değil mi? Ne diyoruz biz buradan? Üyeler. Ve ismini bak demişti ki üyeler diye yapacak. Gerçekten üyeler diye yaptı. Gördük mü? Create view. Doğru. Bitmedi. Bak buraya. Hepsini asenkron metot yap. Tamam. Şimdi bunu seçmezsem layout uygulamazdı, değil mi? Bunları bireysel sayfa yapar. Ama ben üye ol linkine tıklayınca layout'un içinde çıkmasını istiyorum, değil mi? Üye ol kısmını. O zaman ne diyorum? Layout uygula. Belirtmezsek de layout olarak default layout'um zaten bu alttan tire layout, onu uygulayacak. Anladın mı? Anlatabiliyor muyum? Bilmem anlatabiliyor muyum? Şarkısı da var. Biliyorum. Kan ve Gül. Evet. Anlıyor musun? Anlıyorsun. En son Kıraç söylemişti. Evet. Geldik. Bunu yaptım mı hacı? Bak şimdi oluşturuyor. Tık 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 tık. Sayfaları da oluşturacak. Login'den mogin'den daha kolay bu kısım. Orada programcılık zekam kullanıyordum. Aa bak. Geldi değil mi? Geldi mi? Ha? Geldi mi? İndeksi koydu. İşte bunları biliyorsunuz. Böyle uğraşmam gerekmiyor artık. Bunları anlatmama var mı gerek? Yok. İki ders önceki videoyu izle o zaman derim. Tamam. Details'ı siliyorum abi buradan. Details sayfasına ihtiyacım hiçbir zaman olmuyor benim. Biraz da böyle toparlayayım yani. Projemde bir sürü çöplük olmasın. Details'ı sildim. Gerek yok Details'a. Doğru değil mi? Edit tamam doğru. İşte üye, bunlar kalsın bakalım elimizde. Bak buraya. Bak ne diyor? Bak buraya. Tamam. Controller'ım hazır. Bunun bir içine bulaşacağız. Da. Şimdi önce şeye gelelim ben. İndekse, ana sayfaya. Ana sayfayı yine çalıştıralım da.
Yaptı da bitti mi? Hayır. Değil mi? Göreceğiz şimdi. İndeksi açtık. Ana sayfaya girdi ziyaretçi. Buradan neyi tıklayacağım kardeş? Aferin. View tıkladım abi. Görüyor musun? Burada iyi yaşa. Create üyeler diyor. İşte burada bakın neyi, adlar ne? Ne çıktı adlar? Oğlum şablonlu dedik ya.
Kullanıcı ismi.
Şablonlu yaptı işte. Tamam bak şablonun içinde çıkardı. Hareketli kısmı burası değil miydi? Güzel, istediğim bu işte. Adam şurada böyle create var. Bunları düzenleyeyim ya. Böyle olmaz. Buraya üyeler dedi. Buna kul adı dedi. Buraya şifre dedi. Değil mi? Sonra cinsiyet bak mesela böyle yaptı. Niye? Cinsiyetim çünkü benim true false alandı. Adam checkbox gibi koydu ama bize checkbox olur mu?
Olmaz.
Radyo buton koyalım bunun yerine, değil mi? Erkek kadın diye. Mesela bak iş bitmedi. Sonra plakaya tamam, plakalar gelmiş, süper. Mükemmel. Şehirleri sistemde kayıtlı şehirleri cart diye çekmiş mi? Çekmiş. İlk seçeneğine koyalım ama biz.
8.
Aynen. Meslekleri seçmiş mi aga? Değil mi? Yapmış. Değil mi? Hemen bak bootstrap'ları da uygulamış. Başta content CSS'leri çektim diye. Değil mi? Şimdi biraz düzenleme yapayım ben. Mesela size bomba bir şey. Şimdi burada create'e ne yazacağız? Buraya bak. Create'e ne yazacağız?
Hayır. Yok.
Kaydet diyeceğiz. Bak şurada ne yazıyor?
Liste gör.
Şu anda ziyaretçi nelerimi görüyor benim sistemimdeki?
Kullanıcı.
<laughs> Olur mu lan? <laughs> Bu hocam o zaman controller'da bu niye var? Bu controller'da duracak. Yönetim panelinden çağıran adam burayı kullanacak. Ziyaretçi create'i kullanacak. Anladın? Anladın? Ama önlemini alacaksın. Önlemini alacaksın. Create sayfasına geleceksin. Profesyonel şeyler anlatıyorum. Bırak böyle de gör gününü ondan sonra. He. Adam girsin senin sistemindeki bütün üye bilgilerini çalsın. Cart diye gösteriyorum adama. Back to list'i sileceğim buradan bir kere. Bunları anlatmam bile gerekmiyor bence de. Hadi anlatıyoruz bak. Yani düşünmemiz lazım yani, değil mi? Yani düşün, burada ziyaretçi görüyor aga. Sen buradan back to list'e tıklıyorsun. Bütün sistemin üyeleri görünüyor oğlum. Zeynep benim üyelerimi niye görüyor? Değil mi? Bak. Üye ol diyorum baba. Tamam. Ama adam akıllı. Adam akıllı. Ne yapıyor Zeynep? Gene hı dedi, anladı. Adam akıllı lan diyor. Bu üyeler create yaptığına göre diyor. Edit. Index'te de diyor. Önlemini almamıştır bu kardeş diyor, işi bilmiyorsa. Cart diye buradan da patlatır. O zaman ne yapacaksın aga? Hadi fikir. Create'i ziyaretçiler görecek. Evet. Söyle hadi.
Şifre
Bir. Çok güzel. Birincisi Ege. Bir kere bu layout'un aynısını kullanmayacak bu indeks sayfası. Yani benim üyelerimi gösteren, değil mi? Bak daha üye kayda gelemedim ha. Mesela ne yaparım ben olsam? Bunları siz yapacaksınız ha. Ben sadece ön veriyorum. Yani daha artık yani yok dediğim gibi 8 ay sürer eğitim. Bunu al diyeceğim buraya. Bak bunları anlatmıştım ama. Şimdi artık mesela bu indeks sayfası bir kere şablonlu olmayacak. Olacak da yönetim paneli şablonunda olabilir. Anladın mı kardeş? Ziyaretçi şablonunu kullanmayacak. Hani birden fazla şablon anlattım ya 2 gün önce. Anladın? Şimdi bu sayfayı yine adam tahmin edip böyle görebilir. Değil mi? Üyeler, indeksler yine görür. Ne yapacağım? Yaptım be, yapmayın gözünü seveyim. 3 ders önce yaptım.
Şifre.
Login giriş, admin giriş ekranı yapmadım mı? Session admin'e bir şey koymadım mı? Bu sayfanın başına gelirsin, aferin. Ya buraya, ben olsam direkt buraya yaparım. If session admin yaptık. Öğrenciler örneğine bakın lütfen rica ediyorum. If session admin boşsa adam admin girişi yapmamıştır. Admin sayfası yaptık ya. Sonra ne diyordun? HTTP not found. Tamam mı? Yani şunu anla. Burada bunu niye anlatmaya çalıştım biliyor musun? Gülerler adama. Geleceğim buraya ne güzel. Sağ tuş, her şeyi oluştur. Oluşturdu. Create'i de yaptı, index'i de yaptı. Önlemini almadı. Herif indekse bir girer kardeşim orada. Bütün üyelerini görür, siler. Değil mi? Demek ki ha hocam <laughs> bir arkadaş öyle demişti. O zaman buradan indeksi silelim dedi bana. Allah'ım dedim. Çözüme bak. Vallahi öyle dedi ya. Vallahi dalga geçmiyorum. Sonra üzülüyorum işte. 3 ay niye diyorum emek sarf ediyorum. Delete'e bastım diyor. Bunu silelim dedi. Burayı da silelim, göremez o zaman diyor. Oğlum dedim, yönetici olan adam, Berk kardeşim sitenin yöneticisi olan adam girip de üyelerini görmek istemeyecek mi dedim. İster misin Merve üyelerini görmek? İstersin değil mi? Onu nasıl yapacak dedim. Aa diyor. Düşüneceğim baba. Tamam, bu indeks burada kalacak ama önlem alacaksın. Anladık mı? Öğrenci tarafında da yapmıştım bunu. Hani size özel demiştim, bonus. Login giriş ekranı yapmıştım, hatırladınız mı? İyi. Hatta orada da anlatmıştım. Tüm öğrencileri de merkez göremez. Sadece müdür yardımcıları gelir. Örneği bile hatırlıyorum bak. Verdiğim örneği bile hatırlıyorum 3 gün önce. Müdür yardımcısı isimler de vermiştim. Yani size Zeynep demiştim, Merve demiştim. Görecek yetkiye onlar sahip demiştim. Buraya ne yazıyorum? Slash slash. Buraya ne diyorum? Sadece ne? Admin girişi yapanlar Görecek. Zeki Müren de bizi görebilecek mi var ya, görecek şekilde önlem al. Artık alırsınız önlemi, tamam. Söylüyorum, önlemde belli, login giriş yaptık. Session ekrana koyacaksın. Buraya diyeceksin return mesh net falan. Bakınız öğrenci okul örneği. 3 gün önce yani yazar ya kitaplarda bakınız. Bakınız üye. Bilmiyorum, hatırlamayanlar için söylüyorum. Evet. Şimdi burası tamam. Create ama herkes görecek. Niye? Adam üye olmak istiyor abi. Create'i görecek. Şimdi bu Create'deki düzenlemelerimizi yapalım. Evet. Create'deki düzenlemelerimizi yapalım. İlk baştan şöyle görsel düzenlemelerle başlayalım. Mesela şurada bak şurada üyeler yazıyordu falan filan yazıyordu. Hatırladık mı H4 büyük harfle? Bunu görmek istemiyorum baba ya ben burada. Sonra şurada da create sayfası yazıyordu. Üye kayıt sayfasından zaten belli üye kayıt sayfası oldu. Bunu da siliyorum. Biraz kendime göre işler yapıyorum yani. Değil mi? Sonra mesela burada ne yapıyordu? Hadi söyleyeyim, burada ne yapabilirim? Mesela kul adı diye çıkıyordu etiketler. Ne yapacaktım burada?
Force.
Aferin. Buraya da geliyordum işte. Yapmayacağım tek tek hepsini lütfen, tamam mı? Kullanıcı ne diyeceğim burada? Kullanıcı adı. Bir tanesini yaptım. Mesela buraya ne diyeceğim?
Burası. Burası.
İşte böyle Türkçeleştireceksiniz, öyle diyeyim hani kaba tabirle. Türkçeleştireceksiniz, tamam. Düşünüyorum. Tamam, kul adı edit for'la text kutusu yapmış. Hiç sıkıntı yok. Modele bağlamış. Problem yok. İşte bana bak, öyle elime bak. Problem yok. Şifreyi de edit for'la bağlamış. Problem yok. Ad soyadı da bağlamış. Problem yok. Ad soyadı da zaten kutu. Doğum tarihi mesela burada şu anda elle giriyoruz değil mi? Elle derken yani zaten bacaklı ayaklı girecek halim yok. Yani manuel giriyoruz. Ama ne yapabilirsiniz siz? Ne yapabilirsiniz siz?
Tam D.
Öğretmiştim. Ne yapabilirsiniz siz? Bakınız. Evet, ne yap? Söyleyin hadi.
Date time.
Ha, değil mi? Oraya Bootstrap Date Time Picker'ı buraya koy abicim, doğum tarihini gelsin. Yapın, tamam mı? Ben yapmayayım şimdi, ona vakit kaybetmeyelim. O yüzden buraya da ne yapıyorduk? İşte text box yapıyorduk, script ekliyorduk falan filan. Sonra bomba şu. Bak, cinsiyeti edit for demiş. Cinsiyet alanına bir bakıyor. Nvarchar değil. Sayı değil. Diyor ki bu alan bit, yani true false. Ben bunu diyor checkbox diye göstereyim adama diyor. Edit neydi? Neye göreyse ona göre kendi belirliyordu. Ben böyle olsun istemiyorum lan bunu. Ne olsun istiyorum? Aferin. İlk yapacağım değişiklik bu. Yani yapısal değişiklik. Öbürler görsel değişiklik. Onu sil. İşte etiketleri böyle yap. Yapısal değişiklik. Radio button for diyorum abi. Ne diyormuşum? Radio button for. Doğru, cinsiyet alanına bağlanacak. Bak şimdi bomba şu. Şunun başına da kadın yazıyorum.
Kadınlar bizim için veri tabanında true olarak tutulacaktı. Diyorum ki bu radyo butonu seçen adam cinsiyet alanına bu veriyi gönderecek diyorum. Bu kadar. Bu kadar basit. Cinsiyet alanına bunu seçen adam true gönderecek. Bunun bir de neyi olacak? Erkek. Biz erkekler diyor ya Z de oluruz diye. Siz A olun. Hiç önemli değil. Erkek diyorum buraya. Buraya da ne yazıyorum abi? Bitti baba, bu kadar. Sonra adres. Adresi ne yapabilirim? Küçük kutu adres. Hemen söyleyeyim.
Text area.
Tamam. Text area for. Şuraya 6'ya 20 deriz. Doğru değil mi? Doğru mu? Şöyle yaptık. Ama text area for yapınca ne oluyordu? Edit for olmayınca şu HTTP sürü neydi bu sürü kaldırmam lazımdı, değil mi? Yoksa yani çıkıyor da öyle bootstrapsız çıkıyordu. Onu yaptım. Plakaya ne ekleyeceğiz kardeş? İlk seçenek olarak plakaya ne ekleyeceğiz söyleyin. Seçiniz. Bunları kendi koyamıyordu bak. Yani sağ tuştan tıkladın yaptın olmuyordu değil mi? Hatırlayalım kardeşler. Sonra bir de e-mail var. Kötü mail değil. E-mail kalabilir. Normal text kutusu. Bir de mesleğe ne yapacağız kardeş? Ne yapacağız mesleğe? Seçiniz yapacağız. Bıraksaydım siz bile yapardınız. Sonra burada butonun üzerinde create yazmayacak da ne yazacak kardeş?
Üye ol.
Süper. Kaydet. Güzel. Üye ol. Kaydet bence. Buraya da butonum da şöyle bir buton olsun. Şimdi bir ekransal ha?
Render olmadı hocam butonda. Butonda render Katma render olmadı.
Tamam, hallederiz ya. Düzeltiriz. Düzeltiriz. Bir deneyeyim. Açtım. Ara yapacağız da şimdi bunu bitireyim de buna konu bozulmasın. Aç şimdi kardeş. Nerede hatam var? Şu en sonu da mı kapat?
En son buton yazdınız ya hocam orada.
Senin dediğin yeri. Bak seni dinlemedim. Şurası mı?
Hmm.
Eşittirim yok. Closing begin form'u da silmedim. Tamam. Evet, çalıştırıyoruz. Yani şu anda sisteme işte o ben üye olmak isteyecek. Tıkladı abi o ben. Bakın geldi. Ad, soyad, doğum tarihi. Görüyor musunuz? Cinsiyet erkek, kadın artık. Adres güzel. Plakam oldu. E-mail tamam. Ama şu anda burada neyi yapmadım mesela? Bir de neyi yapmam lazım sizce? Onu birazdan konuşacağız. Tamam. Yani create sayfasının görsel anlamda düzenlemeler yaptım. Baştaki şu create'tir, yok bilmem ne H2 ile olanları sildim. Onun ekran görüntüsünü almıyorum. Yapısal değişiklik yaptığım hangisi? Değil mi?
Var.
Cinsiyet olayı. Bunda yapısal değişiklik yaptım.
Adreste yapısal değişiklik yaptım. Taksitler fero çevirdim. Doğru mu? Ve plakayla meslekte de seçiniz olarak ilk seçenekler yapısal değişiklik yaptım. Evet. Aradan sonra herkes önce controller oluşturacak. Üyeler controller zaten bana kayıtlı. Bir